Arkadaşlar, videoya geçmeden önce yirmi bin aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Bu yolculukta sizlerin desteğiyle buraya kadar geldik. Şimdi hedefe son bir adım kaldı. Hala abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hep birlikte bu aileyi büyütelim şimdiden. Kocaman teşekkürler. Şimdi videoya geçebiliriz. Polimelya, bir kişinin normalden fazla uzuvla doğmasına neden olan nadir bir genetik mutasyondur. Çoğu durumda bu fazladan uzuvlar şekilsiz, küçülmüş ya da tamamen işlevsiz olur. Ancak Hindistan'da Deepak Paswan için durum böyle değildi. O, dördü tamamen işlevsel olan kol ve dördü tamamen işlevsel olan bacaklarla doğdu. Bu durum Hindistan'ın dört bir yanından hacıların onu ziyarete gelip ona tapmasına yol açtı. Çünkü Hindu dinlerinde tanrılar genellikle çok uzuvlu olarak tasvir edilir. Ancak sonunda bilim insanları fazladan uzuvların rahimde gelişememiş ve Deepak'la kaynaşmış asalak bir ikizden kaynaklandığını keşfetti. Fazladan uzuvlar Deepak tarafından tamamen kontrol edilemiyordu. Rastgele hareket ediyorlardı. Bu nedenle doktorlar bu uzuvları almayı tercih etti ve böylece Deepak normal bir yaşam sürebildi. Miyostatin ilişkili kas hipertrofisi. Bu hastalık süper güç verir çünkü etkilenen kişilerde ortalama bir insanın iki katından fazla kas kütlesi olur. Hastalık, kas büyümesini sınırlamaktan sorumlu olan M S T N genindeki bir mutasyondan kaynaklanır. Ancak bu hastalıkta gen düzgün çalışmaz. Bu hastalığın ünlü bir örneği Liam Harrera'dır. Çocukluğundan beri kaslıdır. sekiz aylıkken barfix çekebiliyordu, üç yaşında karın kasları belirgindi ve üç yaşında kolu tamamen uzanmış halde üç kilogramlık dumbbell'lar kaldırabiliyordu. Bu listedeki tek hastalıklardan biridir ve bilinen herhangi bir tıbbi komplikasyonu yoktur. Hipertimestik sendrom. Hipertimestik sendrom, kişilerin oldukça rastgele bilgileri büyük miktarda hatırlamasını sağlar. Adeta süper hafıza verir. Ancak bir sorun vardır. Ne hatırlayacaklarını kendileri seçemezler. Yani rastgele bir günde ne yediklerini hatırlayabilirler ama yaklaşan sınav için ne çalıştıklarını unutabilirler. Hatta bazı araştırmalara göre hipertimestik bireyler bir şeyi bilinçli olarak hatırlamaya çalıştıklarında ortalamanın altında bir hafızaya sahip gibi görünürler. Anılarını kontrol edilemeyen çağrışımlar olarak tanımlarlar. Örneğin bir tarih gördüklerinde o günün canlı bir sahnesi zihinlerinde anında canlanır. Hiçbir bilinçli çaba harcamadan. Ne yazık ki bu hastalık uzun süreli ilişkileri sürdürmeyi zorlaştırabilir ve yalnızlığa yol açabilir. Hipertimestik bireyler zorlayıcı olayları ya da travmatik anıları unutmakta da zorlanır. Bu anılar ömür boyu onlarla kalabilir. Neyse ki bu sendrom son derece nadirdir. Dünyada bu durumla tanı konmuş kişi sayısı yüzden azdır. Taş adam sendromu. Fibrodisplazi ossificans progressiva olarak da bilinen bu hastalık, insanların hasar görmüş vücut parçalarını orijinal doku yerine kemikle yenilemesine neden olur. Örneğin bu hastalığa sahip bir kişi bisepsini yaraladığında yeni kas dokusu yerine kemik dokusu büyür. Bu bilinen tek tıbbi durumdur ki burada bir organ sistemi başka bir organa dönüşür.
Sonunda bu durum kas dokusunun yerini yeni kemik dokusunun alması ve mevcut iskeletle birleşmesi nedeniyle hastaları hareket edemez hale getirir. İşte bu yüzden buna taş adam sendromu denir. Ne yazık ki bu hastalık neredeyse her zaman ölümcül olur. Yüzeydeki kemikler çıkarılamaz çünkü kesildiğinde iyileşme sürecinde daha fazla kemik oluşur. Savant sendromu. Savant sendromu bazen otizm ve Asperger ile birlikte görülen bir bozukluktur. Bu durum hastayı hesaplama, çizim, resim, haritacılık gibi çeşitli görevlerde son derece yetenekli yapar. Örneğin bu yeteneğin ne kadar inanılmaz olabileceğine dair bir örnek. Savant sendromu teşhisi konmuş Stephen Wiltshire adlı bir adam Londra'nın üzerinden sadece bir kez uçtuktan sonra şehrin tam ve doğru haritasını çizebilmiştir. Ancak Savant sendromlu kişiler genellikle sadece belirli bir alanda çok iyidirler ve sosyal becerilerde eksiklik yaşarlar. Doğuştan ağrı hissi yokluğu. Tahminen her yirmi beş bin kişiden biri bu genetik hastalıktan muzdariptir. Bu durum ağrı sinyallerini tamamen kapatan bir gen mutasyonundan kaynaklanır. Bu gen ağrı hissini algılayan sinir hücrelerinin gelişmesini sağlar. Bu hastalığa sahip kişiler genellikle ağrının nasıl bir şey olduğunu anlayamaz veya hissedemezler. Ancak duygusal ağrı veya dokunmayı hissedebilirler. Bu durum şaşırtıcı görünse de ağrının hayatta kalma için en önemli araçlardan biri olduğunu unutmamak gerekir. Bu hastalığa sahip kişiler genellikle çocukluk döneminde farkında olmadan kendilerini yaraladıkları için hayatlarını kaybederler. İlginç bir şekilde İsveç'te Vange adında bir köyde bu hastalıktan muzdarip insanların sayısı normalin çok üzerindedir. Tetrakromasi. Yeni bir renk hayal etmeye çalışsanız beyniniz bu konuda takılır, yani yeni renkleri hayal edemezsiniz. Ancak tetrakromasiye sahip kişiler yeni renkleri hayal etmek zorunda kalmazlar çünkü onları gerçekten görebilirler. İnsan gözünde üç çeşit koni hücresi vardır ve bu hücreler bize ışık spektrumunun bir kısmını görme yetisi verir. Bazı hayvanlarda, özellikle kuşlar, balıklar ve sürüngenlerde ise dört çeşit koni hücresi bulunur. Bu da o organizmanın normal bir insanın göremediği dalga boylarını görebileceği ve normal bir insana aynı görünen renkleri ayırt edebileceği anlamına gelir. İnsanlarda tetrakromasi son derece nadirdir. Hatta bazıları bunun varlığına bile inanmaz. Fakat bir vakada bir kadında M ve L koni hücreleri arasında ara bir tip ek bir koni hücresi olduğu tespit edilmiştir. Trichodento-osseous sendromu. Bu hastalık dünya çapında yalnızca birkaç bin kişiyi etkiliyor ve insanlara adeta yıkılmaz ve son derece yoğun kemikler kazandırıyor. O kadar ki bu sendroma sahip kişilerin beyzbol sopalarını kırabildiği ve araba kazalarına dayanabildiği bile rapor edilmiştir. Bu durum kemik yoğunluğunu etkileyen D L X üç genindeki bir mutasyon nedeniyle ortaya çıkar. Ancak bazı olumsuz yan etkileri de vardır. Dişler kolayca ve ağrılı şekilde kırılabilir. Tırnaklar kırılgandır. Saçlar kuru, kıvırcık ve pul pul dökülebilir. Eğlenceli bir bilgi olarak bu sendrom yaşlılarda kemiklerin kolay kırılmasına neden olan osteoporoz hastalığına karşı potansiyel bir tedavi olarak araştırılmaktadır.
Hiperleksiya. Eğer iki ila dört yaş arasındaki bir çocuk her şeyi mükemmel şekilde okuyabiliyor ve harfler ya da sayılara takıntılıysa bu çocukta hiperleksiya olabilir. Hiperleksiya, bir çocuğun okuma yeteneğinin beklenenden çok erken gelişmesiyle tanımlanan bir sendromdur. Ancak burada bir sorun vardır. Bu çocuklar kelimeleri yüksek sesle okuyabilir ama ne okuduklarını anlayamazlar. Bu yüzden bu durum bazen sahte okuma olarak adlandırılır. Hiperleksinin nedeni hala bilinmemektedir. Ancak otizmle belirli bir örtüşme gösterdiği düşünülmektedir. Bazı araştırmalar hiperleksili çocukların yaklaşık yüzde seksen dörtünün otizm spektrumunda yer aldığını öne sürmektedir. Vampir sendromu, hipohidrotik ektodermal displazi olarak da bilinir. Bu hastalık etkilenen kişilere sivri dişler ve soluk bir cilt verir. Genellikle çok zayıftırlar, göz çevreleri koyu halkalarla çevrilidir ve saçları yoktur. Bir vampir gibi görünmek bazıları için havalı olabilir. Ama bu hastalığı taşıyan kişiler sürekli vücut sıcaklıklarını kontrol etmek zorundadır ve güneşten uzak durmalıdırlar. Çünkü ter bezleri olmadığından iç sıcaklıklarını dengede tutamazlar ve hava ısındığında sorun yaşarlar. Örneğin ünlü aktör Michael Berryman bu hastalığa sahiptir. Hedefimiz çok yakın. yirmi bin abone. Bu yolculukta sen de bizimle ol. Abone ol, bildirimleri aç ve birlikte büyüyelim. Sen izledikçe biz üretmeye daha da hevesleniyoruz. Unutma, bir tıkla çok şey değişebilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu satırlara kadar geldiysen sen gerçekten bizden birisin. Her izlenme, her yorum bizim için bir motivasyon kaynağı. Bu kanal sadece video izlenen bir yer değil, aynı zamanda fikirlerin konuştuğu, düşüncelerin paylaşıldığı bir alan. Abone olmayı unutma çünkü senin desteğinle büyüyoruz. Kendine iyi bak, hayatına bilgiyle, merakla ve biraz da tebessümle devam et. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.